Merhaba sevgili arkadaşlarım. Birazdan 600 abone çekilişini birlikte gerçekleştireceğiz. Ben öncelikle sizler için hazırlamış olduğum bu ahşap takı kutusu üzerinde maket ev çalışmasını beğenerek çekilişe katılan ve güzel yorumlarıyla beni destekleyen tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Dilerseniz şimdi bu şanslı arkadaşımızı belirlemek için çekilişimize geçelim. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet arkadaşlarım, nihayet heyecanla beklediğimiz çekiliş anı geldi. Çekiliş listemizle başlıyorum hemen. YouTube kanalından katılan arkadaşlarımızı katılım sırasıyla yazdıkları isimler adetiyle listeye ilave ettim. Burada görmüş olduğunuz gibi şefin kanalıyla başlayarak katılan arkadaşlarımı tek tek size göstermeye çalışayım. Yaklaşık olarak 44 yorum almışız YouTube'dan. Devamında da Instagram'dan katılımları görüyorsunuz kırmızıyla. İsim sınırlaması olmadığı için herkes kaç tane ismini yazdıysa o adette girişlerini aynı sıralamayla yaptım. Toplamda 146 girişimciyle bugünkü çekilişimizi gerçekleştireceğiz. 1 ile 146 arasında şimdi bir çekiliş yapıyoruz. Hazırsanız ben de tuşa basmaya hazırım. Evet, bakalım talihlimiz kim olacak? 58. 58 numaralı arkadaşımız bugünkü çekilişimizi kazanan talihlimiz oldu. Şimdi hemen gidip 58'in kim olduğuna bakalım. 58 Bircan Doğan. Bircan Doğan. Evet, çekilişimizi kazanan arkadaşımız Bircan Doğan. Instagram üzerinden yapmış olduğu katılımla bugünkü çekilişimizin talihlisi oldu kendisi. İyi günlerde kullansın. Çekilişimizi kazanan arkadaşımızı canı gönülden kutluyorum.
Umarım kimsede olmayan bu sana özel tasarımı severek kullanırsın. Hediyeni teslim aldığında onunla birlikte bir fotoğrafını benimle paylaşırsan ben de takipçilerime hediyemi yerine ulaştırabildiğimi göstermekten onur duyarım. Sevgili arkadaşım, 3 gün içerisinde bana ulaşmanı bekliyorum. Eğer 3 gün içerisinde bana ulaşmamış olursan her zaman söylediğim gibi bir çekiliş tekrar yapacağız. Ama genelde kazanan arkadaşlarım en kısa sürede bana ulaşıyorlar. Hediye Hobi Köşesi adıyla geçen Instagram adresimden yazarak bana ulaşabilirsin. Adresini ve kargo bilgilerini alarak hediyemi en kısa sürede sana ulaştırmak istiyorum. Kazanamayan arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen bana çıkmadı diye kırılarak bir kenara çekilmek yok. Biliyorsunuz sayfamızda sıklıkla çekiliş yapılıyor. Mutlaka bunlardan biri size de çıkacaktır. Şimdiye kadar Türkiye'nin birçok yerine hediyeler gönderdim ve yeni tasarımlarımı, yeni hediyelerimi göndermeye devam edeceğim. Bu yüzden kanalda kalarak çekilişleri takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yeni bir tasarımda, yeni çalışmalarda, yeni videolarda tekrar bir araya gelinceye kadar kanalıma abone olmayı, aboneyseniz abone olarak kalmayı ve beğendiğiniz videolara birer beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.